Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün arkadaşlar orman simülasyonu oynuyoruz arkadaşlar ve efsane olaylara gireceğiz arkadaşlar. Bir dakika, mekana geldim. Şuraya arkadaşlar bir şey yapmak istiyorum, gezmek istiyorum. Daha sonrasında daha demin gittim. E, iki ağaç kırdım, iki odun kırdım abi, iki böyle taş maş kırdım arkadaşlar ve e, biraz böyle para falan kazandık. Level atlayınca da bana beş yüz gold falan verdi yani. A, şeyi biz sandık yüz otuz dört, tam çok güzel abi. Şimdi o V I P zone falan varmış ha buradan. Tools'lara gelelim bakalım. Bu arada arkadaşlar video like atan inşallah herkes sınavları yüz olur diyorum. Ortalaması bir milyon olur diyorum arkadaşlar. Like atmayanların ortalaması ee, kırk beş. <laughs> Abi gözünü seveyim. Amin. <laughs> Şimdi ee, bir dakika, bu o burada o o baksanıza değişik değişik şeyler var ha. elli bin. Abi bu ne böyle? Kuru kafa şey üç yüz bin. bin beş yüz vuruyor. Vallahi arkadaşlar buradan almak istiyorum abi. Bir dakika şeye gidelim. Ee, başka ne? Şurada da vardı arkadaşlar. Bu arada bende bir tane kuzucuk var abi. Kuzucuk özellikleri ne? Ona bir merak ediyorum. Ee, backpack. Yok burada değil. Ee, kodları, rebirth'ler, travel. Abi gözünü seveyim. Benim kuzucuğun şeyleri nerede abi? Özelliklerine bakamıyor muyum pet'in? Vallahi uyuz oldum, bir dakika. Yok burası değil. Vallahi uyuz oldum. Aa burada da şeyler, petler falan filan var. Pet şeyleri var abi. Hmm, bir dakika. El, şeyi var. elli bine tier dört. E, tier beş falan. Tier birler nerede abi? Ha, burada. E, on beş bin. E, ondan sonra burada böyle bine falan filan var ve otuz milyona var. Tier dokuz. Bu ne abi böyle? Oha! Çok pahalı ha. Burası e, şey store'muş abi. Dur bakayım neler var burada. E, V I P diyor. V I P, aslında V I P zone vardı arkadaşlar. O V I P zone'a bir alsak mı abi? Ne diyorsunuz? Ne diyorsunuz abi? Bir dakika, altın mesela ne kadar abi şuradan? Ee, şöyle yetmiş beş bin, yüz yirmi beş bin falan filan var abi. Arkadaşlar V I P zone alıyorum abi. Çok merak ettim orayı. Ama V I P zone yerine iki yüz elli bin altın falan alsak bence daha mantıklı mı olur acaba? Neyse biraz şöyle bir kasılalım. Birazdan olaylara gireceğiz arkadaşlar. Ee, burası da hızlı travel'mış abi. Bu ne mesela? Ee, direkt şeylere falan filan ışın, aa, levelimiz şeyinde tamam gidebiliyor. Çok güzel abi. Şimdi bu ne mesela abi? Eee... Ha beş bin canavarlara falan vuruyoruz herhalde bununla. Tamam neyse şu anda arkadaşlar buna gerek yok. Şurada taşları maçları alalım. Ee, altı yüz otuz. Bu arada ben peti nereden bakacağım? Onu uyuz oldum abi. Peti kafam karıştı. Bulamadım onu. Ee, solda bakıyorum ama o dört level olduk bu arada ha. Çok güzel abi. Şu taşı alabiliyor muyuz? Kocamanmış abi ha. Yok bunu alamıyoruz abi. Bak şurada bir tane var sanırsam da şunu şey yapalım. Şu ağacı kıralım. Bu arada levelimiz arttığı için daha da fazla vuruyoruz. O bayağı güzel olmuş yani. Baksana yok ettik bildiğin. Bir dakika dur bakayım.
Ağaca. Oo abi yok ediyoruz ha, vallahi hızlandık. Bir dakika, backpack diyorum abi şuradan tekrardan. Ha pet, tamam, burada varmış abi. Ee, özellik e, damage veriyor, tamam. Ee, kuzu aga. Kuzu aga. <laughs> Kuzu aga yaptım abi. Kuzu aga adamsın oğlum. Kuzu aga. Bu arada arkadaşlar bir, daha demin biraz daha birazdan da arkadaşlar petler vesaire alacağız. Onların isimlerinin ne olmasını istiyorsanız yorumlara yazın. Yorumlarda arkadaşlar seçeceğim abi. Yorumlarda arkadaşlar sizin kendi isimlerinizi koyacağım yani onları da. Bir dakika şuradan ağacı kıralım. Bu arada arkadaşlar çantamız falan filan fulleniyor mu acaba, onu merak ettim şu an. Aa, tam sekizde on üç diyor. Yavaş yavaş fulleniyor yani. Çok güzel abi. Kır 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 kır. Hop hadi bakayım. Ah, level up dedi. Nereye götürüyor? Tebrikler diyor. Sen yeni bir mekan açtın diyor. Oha, yardır bakalım. Bir dakika ışınlanalım mı abi? Bizim burada tabii ki de fast travel'ımız, ışınlanmamız var abi. Işınlanma varken. Hop. Götür beni bakayım buraya farmdan da. Bir dakika götür bak. Oo geldik. on level olmuş. Oo bir baksanıza. Efsane ha. Şunları kırabiliyor muyuz? Yok, bunları alamıyoruz. Ee, şunu. Oo, oha. Bayağı zor yalnız abi bu. Aşırı zor. Burada arkadaşlar bal kabakları falan filan var. Onları alabiliyor muyuz abi? Dur bakayım, şunlara bakayım. Yok, bal kabaklarına bir şey yapamıyoruz. Ağaçta bak, şu ağaçlara dalabiliyoruz abi. Şu taşlara dalabiliyoruz. Ee, başka da burada bir şey yapamıyoruz abi. Tamam anladım. O zaman şey yapalım abi. Şu taşı alalım. Yardır yardır yardır. on bir leveliz. Bu arada arkadaşlar gideceğim birazdan. Ee, V I P zone almak istemiyorum ama e, altın alacağım. Altınla da arkadaşlar sağlam balta, sağlam bir kazma, e, çanta, pet falan filan almak istiyorum abi. Aha şey kazandık. E, şuradan şu taşı kıralım. Çantamızı fullleyeceğim, şey yapacağım ya. E, mekana acaba ışınlanma var mı? Direkt kısa yoldan ışınlanma varsa öyle gidelim, daha güzel olur çünkü. Yarım saat koşmayalım. Vur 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 vur. Çantamızı fulllememiz lazım. Bu arada arkadaşlar sürekli level <laughs> oluyor. Abi gözünü seveyim, level artıp duruyorum abi. Çantamı fulllemek istiyorum Rıza baba. Level atlamayayım artık. Vallahi millet level atlamak ister, ben level atlamamak istiyorum ya. Yardır abi, yok şey yapamayacağız burada. Ee, sonsuza kadar sürecek yani. Yardır, bir dakika şunu da alalım madem. Ondan sonra şey yapalım. Kır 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 kır. Ee, şeyler varmış. Bak şuradan bir dakika. O, o yine o level atladık. Gözünü seveyim abi. Neyse biz mekana dönelim. O zaman çanta almaya gerek yok. Sonsuza kadar <laughs> level atlıyoruz. Gerçi e, yirmi otuz levelden sonra büyük ihtimalle e, şey olacak yani, bayağı yavaşlayacak. Hop şöyle şey yaptık, tamam. Bu arada arkadaşlar e, level atladıkça daha da fazla vurmuyoruz. Onu fark ettim. E, yoksa şu taşlara maçlara odunlara tek atardık abi. Hop döndük abi. Şimdi satalım. E, şuradan da e, şey alacağım. Bir dakika şunu bir ilk satalım abi. Ne kadar gelecek ona bakalım.
Hop tamam güzel. Şimdi rebirth yapabiliyor muyuz? Yok, rebirth yapamıyoruz. Level yüz level yapmamız lazım. Tamam. Şimdi e, buradan abi gidiyorum. E, iki yüz elli bin altın varmış abi. iki yüz elli bin altın alıyorum abi. Aa! <laughs> Vallahi gaza geldim. Dur dur dur. Aa, bir şey çıktı. Aa, inek çıktı. Ay, dom-, domuz çıktı. İnek <laughs> domuzu da inek zannettik ya abi, gözünü seveyim. Gözlerim G G. E, üç yüz bin. E, bunu alabiliyor muyum o zaman? üç yüz bin. Bizde iki yüz elli bin var gerçi, uyuz oldum. E, lava varmış abi. Mushroom varmış. Abi bence buradan bir e, lava baltamız var abi. Bir lava balta, aslında lava değil de mushroom mu alsak abi ya? yüz yirmi beş yüz yirmi beş ortalarız yani. E, mushroom alıyorum abi. Vallahi aldım. Abi gözünü seveyim. Vallahi gaza geldim ha. Dur dur dur. Dur abi. Yardır yardır yardır. Vallahi gaza geldim abi. Vallahi gaza geldim. E, kazmacı nerede? Burası pet yeri. E, baltacıda mı satılıyor kazmalarda? Dur bir dakika, kazmaya gideceğim. Eğer burada yoksa... Ee, ha, buradaymış, tamam, onu da görmedim. Onu da ayrı bir uyuz oldum şu anda kendime. Ee, bunu da mushroom mu alsak yoksa... Ee, abi bence bunu da mushroom alalım. Al abi, bunu da mushroom al. Abi gözünü seveyim. Vallahi arkadaşlar çok aşırı sağlam olduk yani. Şimdi e, iki bin iki yüz altın mı kaldı yalnız? Şimdi arkadaşlar buradan ne yapıyoruz biliyor musunuz abi? E, bir dakika, petlere bakıyoruz ilk önce ne kadar diye. E, iki yüz elli bine tier altı varmış arkadaşlar ve e, yüz bine tier beş var. Tier yedi falan abi, çok pahalı bunlar da ya. Gözünü seveyim abi. Bir dakika şey yapacağım arkadaşlar şuradan. E, yüz yirmi beş bin altın alıyorum. Aha bir dakika şuradan. Ee, yo bu, bunu değil abi, bir dakika yanlış şey yapıyor herhalde. Aynen. Bu mu? Yo, üç yüzlük abi. Gözünü seveyim. La onu değil. <laughs> Abi ne oluyor? Dur dur dur. Baga girdi dur. beş yüzlükten şey yapıyor abi. Bu. Yok bu değil. Bu mu? Vallahi baga girdi arkadaşlar. yetmiş beş binlik de alabiliyor muyuz? Tamam, yetmiş beş binlik alalım o zaman. Şöyle. Yine aynıya denk geliyor hemen hemen herhalde. Aynen. yetmiş beş bin yedi. Aa, yetmiş beş bin daha karlı oluyor. Vallahi daha karlı oluyor abi. Aa, herhalde daha karlı oluyor aynen. yetmiş beş yüz elli tutuyor çünkü. Tamam çok güzel. Tamam aldım böyle. Garip bir şey oldu şu anda arkadaşlar. Bilmiyorum ama çözemedim ama. Şimdi e, yüz bine e, alıyorum. Tier beş alıyorum abi. iki yüz elli diyor bir dakika. Şuradan bin iki yüz. Oo, bu bayağı pahalıymış abi. bin iki yüz, aa, bin iki yüzü bin iki yüz Robux yerine e, beş yüz Robux'a yap, yapıyor, satıyorlar. Bug'a girmiş. Aa bak diğer direkt şey yapabiliriz. Direkt tier dokuz alabiliyoruz. Al abi al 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 abi. Aa!
Abi çok Robux harcadık. Aa! Jeton yine düştü. Abi Robux'lar bitti. Gözünü seveyim abi. Abi gözünü seveyim ama ya. Ama arkadaşlar daha biz ama biz daha karlıyız ya. Kendim biraz şöyle moralimi düzelteyim. bin iki yüz Robux yerine beş yüz Robux aldık abi. Bug'a girmiş orada. Bütün arkadaşlar garip garip şeyler de benim oluyor. Al abi al. Al tier dokuz açıyorum direkt. Alın tier bir de değil. Al direkt tier dokuz. Oha bu ne? Deniz atı. Abi tier on bir mi? Tier on birlik çıktı bir dakika. Ee, tier on bir yüzde yetmiş şansla çıkıyormuş. Tier on e, yüzde yirmi, tier on iki yüzde on şansla çıkıyormuş abi. Tier on bir güzel güzel abi, sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi. Nerede backpack'imiz? Gözünü seveyim arkadaşlar. Vallahi şey oldum. dört damage veriyor. Tamam. Upgrade de elli bin oha. Tamamdır abi. Equip slot iki. Ee, tamam equip slot bir al abi. Tamam güzel. Ata, oha ata baksanız abi. Ata binsek var ya bizi ışınlar. Ee, başka bir şey gerek var mı? Yok. Tamam. yüz bin edelim. Ee, başka bir şey almaya gerek yok. Yardır abi yardır. Vallahi uyuz oldum arkadaşlar. Vallahi sinirlerim bozuldu abi. Neden şey yapamıyorum, uzaklaşamıyorum? Tamam. Ee, beni buradan abi yolla. Yolla buraya. Herkese bir tek atayım da bir kendimize gelelim. Nereye geldik? Ha tamam buraya gideceğiz abi. Vallahi arkadaşlar uyuz oldum ya. Ee, hafiften uyuz oldum. Son ilk o aslında şeyi bulsaydık daha iyi olurdu. Bakayım. Hop te oha iki bin. iki bin <laughs> vuruyoruz abi, gözünü seveyim. Abi herkese tek atarız ki biz böyle. Sonsuza kadar tek atarız abi. Baksanıza. Yok yani hani e, şey yok abi, hani sınır yok abi. Hop tek at tek tek at geç. Abi gözünü seveyim yok ediyoruz. Vallahi yok ediyoruz. E, yeni mekana gitsek aslında çok daha iyi olur abi şu anda. Yeni mekanı için bir dakika şöyle vere dalıyorum. Aslında burada boss gibi şeyler olsa daha fazla X P veren aslında çok daha iyi olurdu. Bunlar büyük ihtimalle yeni update'lerde falan gelir abi. Şu anda bildiğin yok ediyoruz abi, baksanıza. Her, <laughs> her şeyi tek atıyoruz abi. Yardır yardır yardır. Büyük ihtimalle otuzda falan yeni mekan gelecek abi. Bak burada travel varmış bu arada. Ee, travel'dan direkt şey yapabiliyormuş. Aa, Winter Forest çıktı. Tamam git abi. Hop tamam. Kolay gelsin. Ben geldim oğlum. Bu diğer mekanlar kaçta? Ee, otuz kırk diye gidiyor. Tamam her on levelde bir yani. O zaman abi ee, seni bir kırayım bakayım. Her şeyi tek atıyorum abi. Her şeyi tek atıyorum ha. Efsane. Hop vur geç. Daha güçlü ağaçlar falan olsa aslında daha güzel olurdu abi. Daha güçlü ağaçlar olsa böyle şey hani mesela boss ağaçlar falan filan olsa mesela. Harbiden efsane olurdu. Çok daha hızlı level atlardık hem bizim, bizim için. Büyük ihtimalle onlar da gelir ama zaten böyle de hızlı level atlıyoruz ha, baksanıza. Her vuruşta bir level alıyoruz neredeyse.
Çantamız da dolmuyor. Orası da ayrı güzel. Hop. Yalnız dolacak gibi gözüküyor ilerleyen şeylerde. Hadi abi otuz olmak istiyorum. Yap ben otuz Rıza baba. Bu, bu arada arkadaşlar vallahi X P'ler X P'ler az gelmeye başladı. Farkında mısınız abi? Yok ettik yani arda arda şu anda. Eğer arkadaşlar şu anda bende dandik bir odun falan olsaydı. E, yani dandik bir balta kazma olsaydı gözünü seveyim abi. Ömür boyu buradaydık abi. Yani öyle böyle değil. Baksana elli abi. Bir dakika şuna hop vur tamam. Hadi otuz ol. Aa. La. Aa. Neyse hemen sat bakayım. Oha dokuz bin. Travel abi hemen. Ee, yolla beni buraya. Hemen abi iki ağaç kestik. Bir direkt otuz olacağız. Direkt oraya gideceğiz abi. Hop al bakayım tamam. Hadi otuz olduk mu? otuz olmak üzereyiz. Şunu kır. Çok güzel. Yolla beni. De çöle gittik. Kolay gel. Kaktüs mü kıracağız? Oha yüz. Abi gözünü seveyim. Bir kırkı merak ediyorum arkadaşlar. kırka gideceğim abi. Vallahi kırka gideceğim. Çok merak ediyorum şu anda. Hop şöyle. Vallahi arkadaşlar boss olması lazımdı ya harbiden. Böyle düşünsenize mesela ee, normal kaktüs var. Bir de alevli kaktüsler falan var böyle abi. Hani şu anda böyle bir e, ıskaladım da. <laughs> Hop kır. Oha bu kocaman gibi. Yo bu da aynı. Boyutları farklı galiba. Hop şunu şöyle yap abi. otuz dört. Vallahi yok ettik yalnız şu anda ha. Hop otuz beş olduk abi. Millet arkadaşlar şu anda mekan birde. yirmi otuz kişi falan mekan birde takılıyor. E, mekan ikide falan bir iki kişi gördüm sanırsam. E, biz abi direkt mekan beşlerdeyiz. Hop bunu da şöyle. Hadi abi şunu da şöyle. Vallahi hızlı kasılıyoruz abi. Bu arada arkadaşlar iyi ki e, mushroom almışım. Diğerini almamışım. Çünkü hani gerek yok. Her türlü tek atıyoruz abi. Yani yüz level mekanlarında da büyük ihtimalle tek atacağız. O yüzden hiç gerek yok arkadaşlar, haberiniz olsun. Eğer oynarsanız falan e, almayın abi. Direkt hani mushroom falan alsanız da yetiyor. Hop şöyle tamam. otuz yedi. otuz sekiz. Az kaldı abi. Vallahi az kaldı. Vallahi arkadaşlar öyle böyle tek atmıyoruz ha. Çok seri şey yapıyoruz bir de. Vallahi gaza geldim şu anda. Hop şöyle. Vallahi at, at sayesinde de fazla vuruyoruz ha. At olmasa at da baya fark ettirdi. otuz dokuz hadi son abi. Hadi son. Az kaldı. Şunu da şöyle tek at. Şunu da tek at abi. Kaç oldu? Tamam. Abi çok az kaldı. Aşırı az kaldı. Hadi. Ah! Tamam sat. Hemen ışınlan. Şöyle ışınlan abi. Yardır yardır yardır. Çabuk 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 çabuk. Vur Rıza baba. Diğer mekan şeyi ne acaba? Onu merak ettim şu anda. Acaba yüz level mekanı falan ne arkadaş? Aha tamam. Ee, o Rainforest var. Ondan sonra Rocky e, şeyleri var. Çöl, e, bataklık var. Mağara var. Volkanik mekan var. Ondan sonra mezarlık var abi. Buralarda baya efsane şeyler vardır. Abi baya olaylara giriyoruz ha. Bak orada bir iki tane ağaç kıran eleman vardı galiba. Hop şunları. Abi gözünü seveyim. Bir dakika. Ee, backpack'e tıklayacağım.
O baya burada bir şeyimiz olmuş yani, petlerimiz olmuş. Materyal bak bunlar da herhalde, bak bunları da ayrı satıyoruz yalnız ha, bak bunlar çok iyi. Aa bir tane adam burada, oha. Aa adam bak tek atamıyor. <laughs> iki bin vuruyorum oğlum, adam olacaksınız lan. iki bin vuruyorum oğlum. Yok ediyorum ha bildiğin şu anda. Bak iki bin iki bin vuruyorum abi, yok ediyorum adam. <laughs> Adam burada tek atmaya çalışıyor, şey yapmaya çalışıyor, vallahi yok ettik abi. Hop tek. Hop tek. Neyse arkadaşlar, yaşamımızın sonuna geldik. Daha da fazla arkadaşlar bu tarz bir videolar istiyorsanız aşağıdan diyor beğenmeyi, kanalımızda arkadaşlar ama değil kanalımıza unutmayın arkadaşlar. Uzun zamandır simülasyon oynamıyorduk. Bence baya güzel oldu yani. Vallahi Robux'lar Robux'lar gitti ama bence değdi yani. Hepinizi seviyoruz arkadaşlar, unutmayın ve hoşça kalın.